Merhaba sayın seyirciler. Nihat Genç şu anda stüdyo konuğumuz. Kendisiyle Türkiye'de yaşanan son gelişmeleri yorumlayacağız. Merhabalar.
Merhaba.
Evet, Gezi Parkı direnişinde 11. gün sona ermiş bulunuyor. Nasıl yorumlayacaksınız? Bu 11 günde Türkiye'de neler değişti, neler oldu?
Önce şunu söyleyeyim. Benim burada program yapıyorum her hafta ve tekrarlar oluyor. Ve fakat program 2 saat sürüyor. Maç kadar uzun sürüyor.
Evet.
Çok hızlı bir canlı yayına girdik. Türkiye bizi izler hale geldi. O uzun format bu canlı yayına hareketli ve hararetli gündeme hiç uymuyor.
Hı hı.
Biz de tabii bir iki ay geri çekilelim olaylar sinene kadar, hararetini kaybedene kadar. Fakat bu sefer yönetimden arkadaşlar Hakan Aygün ve Şaban hiç değilse akşamları kısa kısa konuşur musun dedi. Yani maçları geçtik, şimdi burada penaltı atışı gibi kısa kısa akşamları konuşmaya çalışacağız.
Evet, evet. Hı hı.
İnşallah olur. Her akşam kısa yorumlar.
Evet, evet.
Bu 11. günde şunu söylemek istiyorum. Her akşam bir şey söylemiş olalım yani. İlk bugün şunu söylemek istiyorum. Çok baskıcı, otoriter bir yönetimle karşı karşıyayız. Ama iflah edilmez, iflah olmaz bir otorite. Yani benim dediğim dedik bir yönetim ve bu iktidar başından beri de kendilerinin Müslüman olduğunu, İslamcı olduklarını falan söylüyor. Bu tabii mümkün değil. Bir Müslüman, bir muhafazakarın bu kadar diktatörleşmesi, sertleşmesi, halkına bu kadar gaddarca davranması mümkün değil. Burada hepimiz önce şunu bilelim. Bu Türkiye'de son 30 yıldır yeni bir İslam anlayışı. Biz buna ideolojik cemaat diyoruz. Bizim de cemaatimiz var. Bizim de bir dinimiz var. Bu toprakların geleneklerinde yaşamış, Yunuslarla, Hacı Bektaşlarla, annemizle, babamızla yaşamış bir sürü şeyimiz, geleneğimiz. Bu bizim içimizde bir şey. Hala da içimizde yaşıyor Müslümanlık. Ama burada çok farklı bir Müslümanlık var. İslam var. Bu bildiğimiz cemaat değil, bu ideolojik bir cemaat. 1960'lı yıllarda Orta Doğu'dan gelmiş, çok sert, şeyhlerin ve liderlerin sözünden çıkmayan ve hem kendi üyelerine hem de topluma işte baskıcı davranan, her şeye müdahale eden, her şeye karışan yeni bir İslamcılık anlayışı bu. Büyük İslam alimleri, yani çok değerli dünyanın İslam alimleri, Türkiye'de de bu alimlerimiz var. Bu alimlerimiz bunun sonradan uydurulmuş, bu ideolojik cemaatin, bu ideolojik dinin bizim dinimiz olmadığını sonradan uydurulduğunu söylediler. Fakat bütün bunlar, bu ideolojik cemaatin üyeleri, bu bizim güzel konuşan, geleneksel konuşan hocalarımızı, alimlerimizi kovdular. Hatta kafirlikle suçladılar. Derken meydan bunlara kaldı. Yani bugün yeni yetişen gençler sanıyor ki bizim İslam dediğim, Müslümanlık dediğim bu ideolojik cemaatler. Yani çok tuhaf bir şey. Fakat bir aldanma oldu 1990'lı yıllarda. Liberaller, yani bir takım liberaller, toplumun önündeki aydınları bu Müslümanlığı, bu cemaat İslam, ideolojik İslam'ı ne güzel İslam demokratikleşiyor, liberalleşiyor. Bak işte dünyaya açılıyoruz, dünyada bizi görüyor. Türkiye'nin modernleşmesi bu Müslümanlık elinden, bu siyasal İslam elinden olacak gibi bir takım tezler ileri sürdüler. Fakat bugün geldik ki Bu bir Müslümanlık olsa, muhafazakarlık bir Müslümanlık olsa, halkımızın bildiği, alıştığı, tarihten beri gelen bir Müslümanlık olsa bunun bir siyaseti yöneteceği, tabii daha önce de yönetti, bundan sonra da yönetir. Ama şimdi öyle değil. Şimdi tıkandı kaldı. Niye? Kendi içinde de otoriter. Şeyhinin, liderin elinden çıkmıyor. Her yerde halka baskı kuruyor. Başkalarına tahakküm ediyor. Oysa bizim Müslümanlığımız kul Müslümanlığıdır. Birey Müslümanlığıdır. Her birey Müslümanlığını yaşar. Geçmişte de öyleydi. Anne babamızda olduğu gibi, değil mi? Kimsenin kimseye karışmadığı. Ya da bu kadar ağır müdahaleler Müslümanlıkta yok. Şimdi çok ağır müdahaleleri olan bir yeni ideolojik cemaatle karşı karşıyayız. Yani nedir? Bir ideolojik cemaat dediğim dedik yapıyor ve bunu İslam adına yaptığını söylüyor. Haşa. Bu İslam değil. Bizim geleneksel Müslümanlığımızla, temiz Müslümanlıkla şimdi yapılan baskıların, otoritenin bir alakasını kimse de görmüyor. Bu başka bir şey, yeni bir şey. Bu 1960'lı yıllarda 3. Dünya dediğimiz ülkelerde Batı karşısında ezilmiş, horlanmış ve yenilmiş, hatta sömürge ezikliğinden ortaya çıkmış çok sert, işte El-Kaide'ye kadar evrilen, Selefilere kadar evrilen çok sert bir yapı. İntihar bombacılar da var, başka da var. Bu da bunun daha siyasal bir örneği Türkiye'deki. Bugüne kadar bu İslam'dan Türkiye'deki önde gelen yazarlar, çizerler de bir umudu vardı. Hani bunların evrimleşeceği, ayıptır söylemesi, bunların ehlileşeceği, kuzulaşacağı, normal bir liberal siyaseti yapacağı yönünde. Böyle de bir niyetleri vardı. Ya da bize yalan söylüyorlardı topluma. Ama topluma 30 yıl bunu söylediler. Şimdi gördük ki bu ideolojik cemaatin evrilmesi mümkün değil. Hala dediğim dedik. Bu bir başka tür bir İslam biçimidir. Bizim temiz Yunus Emre'lerde, Hacı Bektaşlarla, anne babalarımızla getirdiğimiz o kul, o halis, o tertemiz Müslümanlıkla bunun alakası yoktur. Bir Müslümanlık bu kadar dayatmacı, bu kadar tahakküm içinde olamaz. O yüzden görüyorsunuz halkımız Müslümanlığı ayakları üstüne oturtmak istiyor. Hakiki Müslümanlığı. Ve bu Müslümanlığa set çekmek istiyor. Ne diyor? Bana emredemezsin. Bana karışamazsın. Benim Allah'ım, benim Müslümanlığım bana. Sana ne? Değil mi? Tahakküme karşı. Bir de bir Müslümanlık nasıl olabilir ki bir İslam bu kadar diktatörleşsin ve bu kadar insanın nefretini kazansın? Bu mümkün mü? Bu İslam'ın bir yorumundan. Bu yorum nereden geldi bize? 1960'lı yıllarda 3. Dünya'dan, işte az buçuk Cezayir'den, Pakistan'dan ve Orta Doğu topraklarından sert bir şekilde geldi ve ideolojik bir hale büründü. Şeyhin emrinden çıkamıyorsun, liderin emrinden çıkamıyorsun. Onlar ne diyorsa yapıyorsun. Onlar da asla tartışılmıyor. Yani demokratik bir tartışma süreci kendilerine de yok. Şeyh seçimle mi geliyor? Ya da liderleri, değil mi? Ne derse oluyor. İkinci adam yok, üçüncü adam yok. Bu demokratik süreçleri ve bu demokratik katılımları kabul etmesi bunun mümkün değil. Burada şimdi 11. gününde bu Gezi Parkı olayları şu gerçeği, yani iyot gibi su yüzüne çık diyoruz ya, şu gerçeği ortaya çıkarttı.
Bu İslam, bu ideolojik İslam, bu Orta Doğu'dan sipariş edilmiş, bu toprağın kültürü, tarihi, medeniyetiyle alakası olmayan bu yeni İslam türü, yani bu tahakkümcü, baskıcı İslam türü tam anlamıyla bu topraklarda büyük bir, neredeyse Allah korusun dualar ediyoruz, ülkemize bir zeval gelmesin diye neredeyse bir halk savaşını başlatacak.
Evet.
Kimse buna dayanmak istemiyor kardeşim. Kimse bu kadar tahakküm ve baskının altına girmek istemiyor. Kimse de İslam'ı reddetmek istemiyor. Hepimiz Müslümanız. Hepimiz İslamiyet içinde yaşayalım. Dinimiz, geleneğimiz, orucumuzu tutan, tutmayan ama hep birlikte yaşayalım diyor. Ve İslam'ı hiç kimse bu kadar baskıcı, kötü, böyle vahşi bir suratlı, vahşi uygulamalarla istemiyor. Bunu kabul etmiyor. Biz de bu toprağın çocuklarıyız. Bu şimdi genç çocuklar, 20 yaşında çocuklar sanıyor ki İslam böyle bir şey. Hayır kardeşim. Bizim annemizden, babamızdan, Yunuslardan, Hacı Bektaşlardan dünya güzeli Müslümanlığımız var ve biz bunu yaşamaktan gurur duyuyoruz ve sonsuza kadar da yaşamak istiyoruz. Ama bu baskıcı, otoriter İslam, AKP'de şekillenen bu İslam, Orta Doğu'da El-Kaide, Selefi gibi ya da sert bir çekirdek. Bunlar başka bir şey. Bu İslam'la bizim İslam'ımızla alakası yok. Şimdi bu İslam Türkiye'de, bu İslam'a Türkiye'de halk hayır diyor. Tahakküme hayır diyor. Baskıya hayır diyor. Bir de kendimize basit bir soru soralım. Müslümanlık nasıl oluyor da diktatörlük olabiliyor, gaddarlık, zalimlik, her şeye karışmak olabiliyor? Bizim ne dinimizde böyle bir şey var mı? Bizim annemize, babamıza bir bakın. Her şeyi toleranslıdır, değil mi? Ayarlıdır, uyumludur, toplumla uyumludur.
Evet.
Zaten Müslümanlığın gücü budur. Bütün toplumlarla uyumlu olduğu için, bütün toplumlarla iyi geçindiği için, insan değil mi kardeşliğini güzel kurduğu için, kırmadığı için, gönül yıkmadığı için, kibir yapmadığı için. Ya Anadolu topraklarının en büyük gücü, en büyük hassasiyetlerinden, hasletlerinden bir tanesi kibre karşı durmaktır.
Hı hı.
Kibre. Ve şimdi bize kibirli insanlar var. Sanki Haçlı efendiler gibi ya da dışarıdan gelmiş efendiler gibi. Hani ülkemiz sanki işgal edilmiş, birileri bize burnumuzu sürterek şunu yapın, bunu yapın, sözümüzden çıkamazsınız. Yani bu topraklar kibir tanımaz. Bu diktatörlüğü hiç tanımaz. İşte insanlar, gençler ayaklandılar, ayağa kalktılar. Buradan halkımıza bu kısacık yorumumuz içinde şunu söyleyelim. Bu toprakların bir Müslüman kültürü vardır. Öperiz, başımızın üstüne koyarız. Bu bizim annemizden, babamızdan, tarihimizden kalmıştır. Her şeyimizdir. Bir medeniyet kurduk biz bununla. Ama şimdi muhatap olduğumuz İslamcılık ideolojik bir İslam'dır. Bu geçmişteki İslam'la alakası yoktur. Neredeyse konuşmaları, neredeyse tavırları, giyimleri, kuşamları, her şeyi. Dikkat edin, koskoca bir ülkeye, üstelik büyük geçmiş olan bir ülkeye siz büyük bir parti oldunuz ve El-Kaide ile işbirliği yapıyorsunuz. Bu nasıl olabilir? Bunu ancak ideolojik bir İslam yapar. Yani ne dediler bize 20 yıldır? İşte bunlar liberal olabilir, demokrat olabilir, dünya işte Türkiye'yi daha güzel evrimleştirebilir. Hani demokrasi ve güzellikler açısından. İşte gördük, hayır. Bu çekirdek burada kaldı. Hiç kimse de bu diktatörlüğü yutmaz, yemez ve burada çok sert bir tartışmanın içine düştük.
Biz Müslümanlığımıza geri dönmek istiyoruz kardeşim. Temiz Müslümanlığımızı istiyoruz. Annemizden, babamızdan, tarihimizden öğrendiğimiz Müslümanlığı istiyoruz. Bu Orta Doğu'dan gelmiş, sert, herkesi yargılayan, herkese karışan, hiç herkesi böyle şey yapan, gaddar davranan İslam türünü de istemiyoruz. Bu büyük bir Türkiye'de çok büyük ama çok büyük bir tartışmanın kapısını açtı. Ne yapacağız bilmiyorum. Çok zordayız. Ülkemiz çok zorda. İslam aydınlarının devreye girmesi lazım. Hepimizin devreye girmesi lazım. Ama halkımızın da bizi iyi bilmesi lazım. Şimdi çünkü burada bir oyun oynuyor. Bu ideolojik İslam sürekli bir oyun oynuyor. Mesela bir içki tartışması açarak, bir mini etek tartışması açarak, bir ruj tartışması açarak güya bizlerin İslam'a karşı olduğu bir görüntü veriyor. Hayır, haşa estağfurullah. Biz Müslüman çocuklarız. Bizim burada karşı olduğumuz şey ideolojik cemaattir. Bir kişinin yönettiği, emrinden kimsenin çıkmadığı bir Orta Doğu türü 60'lı yıllarda uydurulmuş tahakkümcü, baskıcı, kendi elemanlarına da tahakkümcü, dışarıya da tahakkümcü bir İslamiyet türü. Biz buna karşı çıkıyoruz. Ne demek Müslümanlık? Annemizden, babamızdan, toprağımızdan, kültürümüzden, her şeyimizden kalmış ve başımızın üstünde bu toprakta yaşayacak. Ama bu 11. gün diye bir soru sordunuz. 11. gün Gezi Parkı 11. günde nereye geldi? Şuraya geldi. Bu halk Orta Doğu'dan getirilmiş bu ideolojik cemaat türünü sevmiyor. Temiz cemaatler, bizim kendi cemaatimize, kendi geleneğimizdeki cemaatlere ve insanlara dönmemiz lazım. Bugünlük bu kısa konuşmamda bunları söylemek istiyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sayın seyirciler, Nihat Genç 11. gününde olan Gezi Parkı direnişini yorumladı. Yorumlamaya da devam edecek. Şimdilik.
Medya.